Zonguldak-Ankara Karayolu'nda kaza meydana geldi. İddiaya göre Ahmet Bal idaresindeki 54 AHS 871 plakalı tır kontrolden çıkarak yol kenarına çarptı. Çarpmanın etkisiyle dorsede bulunan odunlar yola savrulurken tır 100 metre sürüklenilerek devrildi. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Olay yerindeyiz de şimdi ikinci bir yaralı
Olay yerine gelen sağlık ekipleri tır sürücüsüne ilk müdahale yaparak ambulansı Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürdü. Polis kazayla ilgili soruşturma başlatırken karayolları ekipleri tarafından yolda temizleme çalışması başlatıldı.
Tersten gel.
Çok sağ ol, teşekkür ederim hocam.